Merhaba arkadaşlar, sizlere dört part halinde Sketchup Render programları serisini sunmak istiyorum. Bu dört partlık ders serisinde sizlerin hangi render motoru tercihi konusunda sizlere yol gösterici bir video serisi olarak bunu görebilirsiniz. dört part halinde biraz sonra başlayacak olan V-Ray Render, daha sonra Enscape, daha sonra D beş ve en son Twinmotion dörtlüsüyle biten bir ders serisi olacak arkadaşlar. Bu ders serisinin amacı yüzeysel olarak render motorlarını size tanıtmak ve gidişat konusunda sizlerin hangi render motoru seçmeniz konusunda sizlere yol gösterici olmak. Bu ders serisinde detayları, render motorlarının kolaylıklarını göstererek sizlerin daha efektif render motorlarını kullanmanıza ve seçim konusunda sizlere faydalı olmak arkadaşlar. Çünkü bu konuyla ilgili WhatsApp grubumuzdan, Facebook grubumuzdan ve kişisel sorulardan çok fazla soru geldiği için hangi render motorunu kullanmak gerekiyor diye bir soru geldiği için böyle ufak bir tanıtım dersi, dört partlık bir tanıtım dersi çekmeyi uygun gördüm arkadaşlar. Bu dersin devamında zaten şu an biraz sonra V-Ray Render'la başlayacağımız bir süreç var. Devamında ise ikinci partta Enscape, üçüncü partta D beş, dördüncü partta ise Twinmotion'da biten bir süreç var arkadaşlar. Bunların hepsini izleyerek sizler de iç mekanda, özellikle iç mekan konusunda hangi render motorunu seçmeniz konusunda karar verebilirsiniz arkadaşlar. Hemen V-Ray Render'la başlangıcımıza devam edelim. Burada daha önce yapmış olduğumuz örnek bir sahne var. Bu sahne bizim eğitim setimizde ve özel eğitimde kullandığım benim bir sahne. E, basit bir sahne olduğu için farklı yerleri değiştirerek hem eğitimde hem de e, eğitim setlerinde setinde kullandığım, hatta en son çıkacak olan, inşallah çıkacak olan eğitim setinde kullandığım bir model arkadaşlar. Bu modeli zaten eğitim setinde paylaşıyorum. Şimdi burada biz V-Ray kısmında, V-Ray Render kısmında böyle bir mekanın renderını alırken kaplama ve tüm detayları yaparak ve ışık unsurlarını kullanarak render alıyoruz arkadaşlar. Standart olarak render butonuna, V-Ray Render'a bastığımızda gelen sahnede Asset Editor dediğimiz V-Ray'in ana assetinde, yani buradaki en baştaki yuvarlak sembole bastığınızda arkadaşlar gelen menü bizim V-Ray ayarlarını komple yaptığımız bir yer.
Ben de aslında şu an birkaç tane render motoru arkada açık bekliyor. O yüzden bilgisayardaki bu menünün yavaş gelmesi ondan arkadaşlar. Size göstermek için ben e, ayrıyetten açtım hepsini teker teker. O yüzden biraz bu hafif bir kasılma söz konusu. Aynı zamanda ekran kaydı yaptığım için e, ayarlarda tabii kasılma var. Şimdi normalde biz hangi render motorunu kullanırsak kullanalım, içerideki aydınlatma elemanlarını kullanırken dışarıdan da ekstra ışık kaynağı kullanmamız gerekiyor mantıken. Bunu daha önceki derslerimizde biz anlattık. Yani şimdi e, V-Ray derslerinize gittiğinizde, V-Ray derslerimize gittiğinizde arkadaşlar, V-Ray derslerimizde hangi ışık kaynağının kullanılacağı, nelerin yapılması gerektiğini V-Ray e, beş dersimizde, beş partlık, altı partlık derste ben anlattım. Onlara giderek onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada gerek iç mekanda gerek dış mekanda bazı kritik noktalarda bazı ışık kaynakları kullanmamız gerekiyor. Dış mekanda daha çok dome light ve H D R ve güneş kaynağını kullanırken e, iç mekanda ise destekleyici dediğimiz pencerelerden vermiş olduğumuz ışık kaynağını hepsinde kullanmak gerekiyor. Yani bütün render motorunda gerekli olan bir parametre. Şimdi mesela buradan e, biz e, V-Ray Light kısmından Rectangle Light'ı aldığımızda buradan herhangi bir yeri şu şekilde kapısından ışık kaynağı olarak verdiğimizde bu ışık kaynağının yönü benim ışık giren kısmını gösteriyor arkadaşlar. Bakın blue diyerek ışık kaynağını içeri doğru aldım. Burada çok fazla detaylı ışık kaynağı ve kaplama kısmını göstermeyeceğim. Ee, sadece render motorlarının kullanım bakımından hangilerinin bizim işimize yarayacağını, hangilerini kullanmamız gerektiğini göstermek istiyorum. Ee, tabi burada hız bakımından bazı önemli hız faktörleri de var. Ee, kalite faktörleri de var. Onların hepsini e, burada sizlere anlatacağım ve seçim konusunda daha hızlı bir seçim yapacaksınız arkadaşlar. Şuradan aldığımda şuraya da aynı e, ışık kaynağından ekleyeceğim. Şurada da aynı ışık kaynağını ekleyebilirim buraya. Aynı, aynı şey burada da geçerli arkadaşlar. E, görüyorsunuz her taraftan ışık kaynaklarını ekleyerek işlemlerimizi yaptık. Tabi burada şöyle bir durum söz konusu. Buradaki benim render motorları sekmem hepsinde açık olduğu için biraz bilgisayarı kasıyor. Bu Twinmotion artık daha sonra yapacağız arkadaşlar bunu. Şunu kapatıyorum. Çünkü bilgisayar baya baya kasılmaya başladı. Çünkü D beş de açık arkada. E, gördüğünüz gibi o da açık duruyor. Hepsi açık olduğu için e, bilgisayar aynı zamanda kayıt yapıyor ve Enscape Render motoru da açık gördüğünüz gibi. üç dört tane render motorunu açtım ve tekrar kapattım. Görüyorsunuz hızlanma başladı arkadaşlar. Şimdi burada tekrar ben bunu blue olarak içeri alacağım ve şu şekilde içeri doğru bırakıyorum. Şuradan Epic Games de açık. Onu da kapatalım.
Şimdi buraya kadar her şey tamam. Ben bunları yaptım diyelim. Ayarlar kısmından geldim. Işıklar kısmından arkadaşlar. Şu ışıklar kısmına geleyim. Menü biraz geç geliyor. Ee, şuradan bakalım şu şekilde. İşte Options'tan bunları bir görünmez hale getiriyorum tekrar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, Sunlight bir olsun veya bunu biraz daha düşürüp e, şöyle yapalım. Bunların detaylarını ben arkadaşlar V-Ray derslerimizde anlattım. Orada izleyebilirsiniz. Ben burada sadece gidişat bakımından e, işlemlerin nasıl gittiğini size göstermek için bu şekilde bir işlem yapıyorum arkadaşlar. Şimdi biz burada V-Ray Render'la render almaya kalktığımızda şöyle bir ayar yaptığımızı e, hesap edelim. E, şöyle Medium Plus ayarlarında kamerada Exposure Auto, e, Exposure Value Auto diyoruz. White Balance'da Auto diyorum. Daha sonra Denoiser'ı açalım. Buradan Denoiser'ı Nvidia yapalım. Ve Render Output kısmını bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak yapıyorum arkadaşlar. Tabi ışık yoğunluğuna göre tekrar biz bir ayar yapmamız gerekecek. Render kısmına bastım. Şimdi burada anlatmak istediğim olay şu. Bunu ben neden yapıyorum arkadaşlar? Şimdi burada siz bir e, model üzerinde render alırken burada render bekleme süreniz, render esnasında gidişat süreniz ve gidişata ayırmış olduğunuz zaman e, render motorlarının diğer render motorlarında daha az olabilir. Siz tasarıma daha fazla zaman ayırabilirsiniz arkadaşlar. Burada önemli bir husus var. Bakın ben V-Ray ile e, herhangi bir iç mekan sahnesini bu şekilde render alırken render süresini beklerken çok fazla zaman kaybedebilirim. Bunu o yüzden gösterdim ben size. Şimdi e, birazdan Enscape, Twinmotion ve D beş üçlüsünde de render'ları alacağız. E, az çok onlarda da ufak tefek ayarlar yapacağız arkadaşlar. Render hızlarını görmek ve kabiliyetlerini görmek için bazı e, ince ayrıntılarında bunları göstermek istiyorum. Bakın render devam ediyor. Burada Denoiser kısmından Denoiser'ı açmıştım ben. Bakın Denoiser'ı açtığım anda görüyorsunuz. E, pürüzsüz bir görüntü elde ettim. Şuradan baktığımızda da evet, render kısmının devam ettiğini görüyoruz. Şuradaki bakın stop butonu hala e, aktif durumda. Hala render devam ediyor. Denoiser'ı açarak ben burada bir ayar yaptım. Hatta şurada exposure kısmını da e, highlight kısmını biraz daha düşürüp exposure kısmını şurada hafiften artırdığınızda ve kontrastı biraz artırdığınızda Gerekli tonlamayı az çok yakalayabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. V-Ray ile diğer render motorlarındaki artı ve eksi özellikten bahsetmek gerekirse, normalde siz buradan bir render karesini aldığınızda on dakikalık bir render karesini, yani on on beş dakikada bir bin seksen p aldığınızda tekrar diğer render karesi için tekrar sahnenizi ayarlamanız ve tekrar render butonuna basmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu böyle sürekli devam eden bir süreç. Yani buradan bir kare aldım, tekrar döndüm buraya geldim, buradan bir kare aldım. Ama e, Enscape D beş ve Twinmotion gibi render motorlarında siz sahneniz değişse bile kayıtlı ekrandan hızlı bir şekilde render alabiliyorsunuz. O yüzden V-Ray real time çalışmadığı için e, real time çalışan render motorlarına göre biraz bir eksikliği var arkadaşlar. Ama bizim de burada V-Ray'de kullanacağımız bazı önemli ayarlar da var. Onlar da yok değil tabii. Mesela burada siz ışıklar kısmına gittiğinizde ışıklar içerisinde e, birçok detaylı ayarlar yapabilirsiniz. Birincisi bu. İkincisi ise siz burada V-Ray Cosmos kütüphanesinde, şuraya gelelim bir tekrar eski şeyine, e, görüntüye. V-Ray Cosmos kütüphanesinde şu simgeye bastığınızda arkadaşlar V-Ray Cosmos'da kullanacağınız birçok malzeme, kaliteli malzeme ve aksesuar burada mevcut. Bunları kullandığınızda gerçekten çok kaliteli sonuçlara imza atıyorsunuz arkadaşlar. Bir render motorunda olan aktiflik diğerinde pasif olabiliyor. Yani şimdi V-Ray render motorunda böyle olan bir kaliteli render kütüphanesi Enscape'de biraz daha düşük kalitede oluyor arkadaşlar. D beşte biraz daha iyi kalitede oluyor. Bunları aslında siz kullanarak seçebilirsiniz. Mesela e, Cosmos'da herhangi bir modeli almak için aşağı yön tuşuna basıyorsunuz ve buradan yine şu sağ ok tuşuna basarak bakın mouse'un ucuna gelecek birazdan ve buraya koyuyorsunuz. Burada beyaz görünmesinin hali proxy olarak görünmesi ve sahnede kasılmaması ve hızlı bir şekilde sizin bunu render almanız arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. V-Ray render motoru. Ama V-Ray render motoru fiziksel işleme yapan bir render motoru olduğu için, yani render butonuna bastınız, ışıklar içeri girdi. İçeride bir yansıma ve parlama parametreyle birlikte bir ambiyans oluşturdu. O ambiyansın sonucunda size görüntüyü verdi. Ne kadar sürdü? Atıyorum on beş dakika sürdü. İşte dört K'da iki saat üç saat sürdü. Sürüyor arkadaşlar. dört K'da yaklaşık iki saat ve üç saatlik bir süre sürüyor. O yüzden render motoru seçiminde gerek tasarıma gerek de modellemeye ayıracağınız zamanı ön plana tutmak için e, V-Ray biraz e, arkalarda kalan bir tercih olarak görünüyor gibi gelebilir. Hala V-Ray çok fazla kullanılıyor ama e, benim açımdan biraz e, şimdi modelleme yaptım, tasarım yaptım, renkleri uyuşturdum, kaplamaları aldım, geldim. E, bir işlem yapacağım. Ama bu işlemi yaparken gerçekten e, benim uğraştığım zamana değmesi için bir sonuç ortaya çıkarması gerekiyor. V-Ray bunu verir. Ama uğraştığınız zamanla kazandığınız para konusunda, kazan, harcamış olduğunuz zaman konusunda e, bir denge olması gerekiyor. Çok fazla zaman harcayıp da O düşük maliyetli bir iş yapıyorsanız V-Ray bunun için ideal bir render programı değil arkadaşlar. Ama gerçekten müşteri kitlesi olarak üst düzey bir müşteri kitlesine çok kaliteli üst düzey renderlar vermek istiyorsanız o zaman amenna, o zaman iyi bir render motoru olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden render motoru seçiminde biraz inceleyip sık dokumakta fayda var. O yüzden ben de bir tanıtım olarak bunları, bu SketchUp render motorlarını, render programlarını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. İkinci göstermek istediğim render motoru Enscape render motoru. Enscape render motoru için Enscape'in menüsü bu. Bakın şurada bir E sembolü var, küçük E sembolü var. Play butonuna bastığınızda render başlar. Şu an bir kaydı, kaydediyor. V-Ray'in sembolü de bu arkadaşlar. E, hatta şu üç tane var. Bir tanesi Light, yardımcı araçlar ve V-Ray for SketchUp menüsü. Burada da V-Ray Render ve hazırlık model kaplaması hakkında bilgiler alabiliyoruz arkadaşlar. Bu da diğer menü. Kayıt bitince şuradaki Start butonuna bastıktan sonra render başlıyor. Dediğim gibi şunu unutmayın arkadaşlar ve karıştırmayın. V-Ray Render real time değil, daha çok e, fiziksel tabanlı tek kare bazlı çalışan bir render motoru. Enscape, Twinmotion ve D beş ve Lumion real time, yani gerçek zamanlı çalışan bir render motoru olduğu için onların kullanımları daha farklı oluyor. Etkiyi anında görebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden böyle bir durum söz konusu.